Heh. Güzeldi ki yaklaşık üç dakika. Güzel, güzel. Bu neresi o zaman?
Bir şey, sanki böyle beton değil ya. Ee, normal beton böyle beton böyle biraz böyle.
Yavaş. Yavaş. Şimdi burası Çankırı. Burası da bizim Çankırı'nın eee, önceden tabii neydi ismi? Endüstri Meslek Pansiyonu.
Ee, Endüstri Lisesi pansiyonuydu.
Sene doksan dört, üç, doksan beş doksan sekiz yılları arasında burada kalıyorduk biz.
beş, doksan sekiz, doksan
Burada okuyorduk.
Evet.
Hasan arkadaşımla birlikte kalıyorduk burada. Yıllar sonra Hasan'ı görmeye geldim buraya. Sağ olsun o da, he, sağ olsun o da beni burada güzel karşıladı, ağırladı.
Hoş geldin, sefa geldin.
Anımızı tazeleyelim dedik, yurda geldik.
Evet, biraz nostalji olsun dedik yani.
Nostalji olsun. Evet, duygulandık ama çok şey değişmiş.
Duygulandık tabii ki.
Bahçe yoktu. Bu tarafta da yine bahçe yoktu.
Giriş böyle değildi.
Giriş de böyle değildi, evet.
Yani evet.
Daha biraz daha eskiydi. Buralar çakıldı.
Burada çakıl taşları vardı böyle.
Evet.
Yemek zamanı böyle sıraya girerdik. Koğuş koğuş.
Sırayla alırlardı.
Sırayla geçerdik içeri.
<laughs> Ya ne yıllardı ama. Güzel.
Güzel. Güzel anılarımız varmış gerçekten.
Yurdun diğer tarafları tamamıyla okullar. Yani bu, bu bölge tamamıyla e, lise.
Evet. Orası öğretmen lisesi, o öğretmen lisesiydi. Bura Anadolu Lisesi'ydi, hala Anadolu Lisesi. Sonra Fen Lisesi yapıldı diğer taraflara.
Abi eğitimde o dönemlerde çok iyiydi burası.
Kesinlikle çok.
Gerçekten eğitimde Çankırı o dönemlerde ciddi anlamda çok iyi. Nevzat Ayaz mıydı?
Nevzat Ayaz.
Değiştirdiler değil mi?
Yani o Nevzat Ayaz e, Milli Eğitim Bakanlığı yaptığı zaman Çankırılı aslen. E, onun zamanında yapıldı bu okulların hepsi.
Evet. Bunun adı verilmişti değil mi?
Tabii bunun adı Nevzat Ayaz Anadolu Öğretmen Lisesi.
Şimdi bu Anadolu Lisesi değişti mi? İsmi aynı mı?
Yok, Anadolu, e, e, Nevzat Ayaz'ın şey, öğretmen lisesiydi. Bunun adı öğretmen lisesiydi. Bizimki Çankırı Anadolu Lisesi'ydi. Tabii sonradan on beş Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi olmuş. Yani işte böyle.
Burası sürekli bizim yürüdüğümüz, okula giderken bu yolu kullanıyordum ben de. Ee, ha, Hasan Hasan'ın burası olduğu için Anadolu Lisesi direkt gidiyordu.
Yani patika bir yol gibi düşün abi şimdi. Heh.
Ama ben o yolu kullanıyordum. Yürüyerek yaklaşık beş ile on dakika arası bir zaman vardı. Kışın özellikle çok soğuk oluyordu.
Ee, ama çok güzel günler ve güzel zamanlar geçirdik. Onun için Hasan'ı gördüm. Buraları tekrar gördüm. Çok değişik, ciddi, farklı duygular e, hissettim.
Evet. İyi ki geldin yani. Ben de senin sayende
Ha, Allah razı olsun. Hasan da bizi çok iyi ağırladı, çok iyi karşıladı. Diğer arkadaşlarla da görüşmek istedik ama onlarla da e, birçoğu ya burada yoktu ya farklı illerdeydi. E, onlarla buluşma şansı birkaç arkadaşla oldu. Onlarla tabii video çekme fırsatı bulamadık. Ee, buradan tekrar Hasan kardeşime çok çok teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim.
Bizleri geldi ağırladı. Ee, biz de biz de onu kendisini memleketine bekliyorum.
Ayağınıza sağlık. Biz çok mutlu olduk gerçekten.
Nasıl? Gelirsen inşallah sevinirim.
İnşallah kardeşim. İnşallah. Sözüm var zaten.
He.
Mikrofon.
Allah razı olsun. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, inşallah ben de bundan sonra gelmeye çalışacağım. Nasıl?
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
He.
Çok sağ olun. Allah ayağınıza sağlık.
Yani biz önceden tabii okul arkadaşıydık ama bundan sonra iki dost. Yani o zaman da dostluk tabii ama böyle artık kalıcı oldu.
Tamam.
Allah razı olsun.
Mutlu olun.
İyi ki varsın.
Sağ olun.
Ee, şimdi videoyu burada e, sonlandırıyoruz arkadaşlar. Bu artık bizim için e, bir anı olarak kalacak. E, buradan herkese e, Çankırı'dan bol bol selamlar.
Bu o zamanlarda bu yurtta, bu pansiyonda kalan e, bizim videomuzu izleyip hatırlayan arkadaşlara da buradan
Heh. Oldu mu şimdi? Oldu mu? Oldu mu? Girdin ya videoya. Oldu mu şimdi?
Lise arkadaşlarımızdan isimlerini bahseder misin?
selam gönderiyoruz. O kadar çok kişi vardı ki kimler var, e, kimler vardı şu anda hatırımıza gelmiyor. Eğer bu videoyu izleyen e, ve e, gerçekten burayı hatırlayan e, arkadaşlarımız, o zamanki dostlarımız varsa da onlara da buradan selamlarımızı yolluyoruz.
Evet, selamlarımızı gönderiyoruz. Çankırı e, Endüstri Meslek Lisesi pansiyonundan burayı bilen, burada anısı olan herkese bol bol selamlar gönderiyoruz.
Ve buraya bekliyoruz.
Sağlıcakla kalın. Ha, <laughs> bekliyoruz tabii.
Ve buraya bekliyoruz inşallah.
<laughs> Oldu. Görüşürüz.